Oyuna bir meteor olarak başlıyoruz ve diğer gök cisimlerini absorbe ederek gelişiyoruz. Gitgide daha fazla büyüyoruz. Asteroid, gezegen, cüce yıldız derken en son kara deliğe kadar yolumuz var. Haydi başlayalım. Evet, oyuna bir meteor olarak başladık. Ne yapacağız şimdi? Ha, başka meteorlar geliyor. Biz bir şey yapabiliyor muyuz? Q diyor Capture'da. Q'ya bassam. E, öldük mü? Ne oldu? Ha yo. Boyumuz büyüdü galiba. Çarpınca parçalıyoruz. Küçük olanları da yiyoruz herhalde böyle. Etrafımızda mı dönüyor? Etrafında. Şu küçüklere gitsem ne olur? Büyüdük. Aynen tamam. Solda dokuz yazıyor. Küçük olanları yiyeceğiz. Ee, büyüyeceğiz. Tamam, etrafta bayağı bir var bir şeyler. Uuu, orada büyük savaş çıkıyor. Şunları da yiyelim. Çok az kaldı gelişmeye. Gelişelim. Evet. Büyüdük şu anda. Your mass is sufficient so generate. Artık yer çekimimiz oluştu. Ee, bir sefer oluşturmuyor. Tamam. Tamamdır. Artık asteroid, asteroid olduk ve yer çekimimiz var. Neymiş bunlar? Damage'i arttırıyor. Defense arttırıyor. Buna gerek yok. Evrimi terk et diyor burada. Gerek yok ona. Kaynakları e, absorb etmeyi upgrade ettim şimdi. Daha iyi absorb edeceğiz kaynakları. Aa, rengimiz altın rengi oldu bak. Havalıyız artık. Hayır vurma. Aa, vurdu bana. Orospu çocuğu. Ne oluyor abi ya? Uuu, tamam. Küçük kayalar çarpınca bize canımız gidiyor ama onlardan topladığımız parçalarla çok daha fazlasını kazanabiliyoruz. Buna vursam canım gitti ama toplayınca daha fazlası geliyor. Bu da gelmedi ama. Demin gelmedi galiba. Neyse. Burada büyük savaş oluyor ya. Bu ne böyle? Çekemiyorum ki hiçbir şeyi. Heh, tamam geldiler. Hop. Nice. Bunlar beleş yemek. Toplayalım bunların hepsini. Ya oyunun amacı şey işte. Küçük şeyleri yiyip kendimizi büyütüyoruz. Sonra daha büyük şeyleri yiyoruz. Mantık bu. Basit ama etkili. Mis gibi.
Birazdan büyüyeceğiz, az kaldı. Şu an asteroidiz. Sonrasında ne oluyor? Uuu, çok fazla şeyler oldu orada. Hiç kaynak bulamıyorum ya etrafta. Çok az kaynak var. Şuna vursam. Heh, oldu. Evet, yer çekimimiz güçleniyor büyüdükçe. Ee, yer çekim gücüyle neredeyse mükemmel bir e, şey oluyoruz. Yuvarlak oluyoruz. Artık gezegensiz özelliklerimiz var. Sadece orbitimiz yok diyor. Biz hangi şimdi planet olacağız? Çarpışmalarda e, düşmanın zemini erit diyor. Çarpışmanın yüzde yirmisinin damage'ini kendine ekle diyor. Bu güzelmiş bu. Diğer gök cisimleriyle çarpıştığında e, buna gerek yok. Neymiş ya? Oha, uzaylı e, uygarlıkları kazı yapsın diyor. What the fuck? Bu da ilginç bir şeymiş. Onları korumak için yaklaşan e, şeylere, gezegenlere saldıracaklarmış. Ay bunu bastım, bakalım ne olacak. Oha! Lazer çıkıyor. Olaya gel. Çok ilginç. Çok ilginç. Yani uzaylılar bizim gezegenin içinde şu an. İçeride şey yapıyorlar. Lazer sıkıyorlar içeriden. Oha! Çok iyi lan. Bayıldım. Süper süper. Bayağı güçlendik biz ya o zaman. Bu ne böyle? Fena bir şey olduk. Direkt level atladık baksanıza. Artık gerçek bir gezegen oldun. Sert taşlı bir yüzeyin var ve muhteşem bir yer çekimin var. Atmosferin var artık diyor. Nasıl bir şey olalım? Gravity range'i arttırıyormuş bu. Damage, defense. Bu all-rounder her şeye veriyor birazcık. O ne yapıyor? Ha. Etrafındaki gök cisimleri senin etrafında bir yer çekimi oluşturacak diyor ve her gezegen başına yüzde beş range olacak diyor. Range'e gerek yok ya. Bu iyidir ya. Her şeye birazcık ufaktan şey gelsin. Bunlar bu küçük aslında. Onu çarpsam alırım gibi ya. Aldım. Aldım. Bunu da alacağım. Allah bu alır bizi. Kaç kaç kaç. Tamam kaçtık.
Aldık bunları. Ne oldu? Q'ye bastım. Switch capture. Tekrar Q'ye basıyorum. Capture diyorum. Aa, artık bizim gezegenimiz oldu bu. Yakaladık onu. Çok ilginç. Çok ilginç. Aa, şimdi bu, bu aldı ama bizden onu. Bu yakaladı. Yani ha, anladım. Diğer gezegenleri yakalayıp etrafımıza çekebiliyoruz yörüngemize. İyiymiş ya. Şu bak, şu bizi peşimizi bırakmıyor ha. Dikkat etmek lazım. Lan onlar benim kaynaklarım. Çaldı bizim kaynaklarımızı. Ya geber ya. Sen de geber. Sen de geber. Hepiniz geber. Ama kaynak gelmedi hiç. Tamam, çok az kaldı. Gelişiyoruz. Nice. Ee, tamam. Bir sürü gazlar oluşuyor diyor vücudunda diyor. Devasa bir vücudum var diyor. Bir gaz devi olarak e, aşırı yoğun e, fırtınalar oluşuyor diyor. Şimdilik. Ya ben şahsen şeyi çok kullanmıyorum. Etraftaki gezegenleri yakalayıp onlarla saldırmayı kullanmıyorum pek. O yüzden bunu alacağım. Her şeyi yok edeceğim abi. Yok edeceğim ben artık. Herkes benim düşmanım. Gel buraya. Pam. Güzel, kestik kestik kestik. Küçük gezegenler bulup onları avlayacağız. Öldüreceğiz. Heh, şu mesela. Dur, o çok uzakta. Şunu yakalayalım. Güzel. Şunu da kestik. Çok iyiyiz. Bunu kesebiliriz ama arkadan güneş gibi bir şey geldiği için yapmayacağım. Oo, orada deli savaşlar oluyor şu an. Toplayabildiğimi toplamaya çalışıyorum oradan. Kaç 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 kaç.
Ya şu güneş fena bir şey ya. Aa ama güzel. Çaldık onun besinlerini. Kayaları aldık. Şunları da çalalım. Bak bu ikisi çarpışsa fena şeyler olur. Uuu. Yakala onları, yakala yakala yakala. Kaç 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 kaç. Oo, ikisi de öldü. Her şey bize geldi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Nükleer füzyona başladım. Artık bir dwarf star'ız biz. E, cüce yıldızız. Trilyonlarca yıl boyunca evrende yanmaya devam edeceksin. Güvenilir bir yıldız ol. Ne yapıyor? Hız ve resource gain veriyor. Hız veriyor. Speed veriyor. Bu da hız veriyor. Hangisi olsa. Yellow en mantıklısı gibi geliyor. Çünkü resource gain de o yüzde on diyor. Hadi git o sarı olalım. Aa bak küçük bir güneşiz artık biz. Güzel güzel güzel. Ya bizi kesebilecek çok bir şey yok şu anda. O yüzden herkesle kafa kafaya çarpacağım. Aa bu keser bizi, kaç. Bundan kaçtım. Gel buraya. Hadi öl artık. Heh, kestik. Güzel. Oo, orada büyük savaş oluyor. Bunlar da Allah ufaktan vurdu bana. Dodge attım. Şundan ufaktan çalmaya çalışıyorum. Çaldım bir şeyler. Güzel. Çalabildiğimi çaldım. Az kaldı. Ya bu ne böyle büyük? <laughs> Big boylar gelmeye başladı. Hop çaldım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Artık gerçek bir yıldız oldun. Çekirdeğindeki nükleer füzyonlar seni parlak bir şekilde parlatıyor. Her yeri aydınlatıyor. Kozmik bir lighthouse oldun. Lighthouse Türkçesi neydi? Kozmik bir fener oldun sen. Buna gerek yok. Biz yalnız takılıyoruz. Yardımcıya gerek yok. Bunlar ne yapıyor? Ee, bize kaynak getiren bir şey. Güzelmiş bu. Bu iyi ya. Bize kaynak getirsin. Beleş kaynak iyidir.
Herkes de bir dalmaya çalışıyor baksanıza. Oo, aşağıda ne oldu öyle ya? Bu ne? Ha, kaynak getirdi. Güzel güzel. Havadan beleş kaynak çok iyi. Güzel. Bunları da kestik. Bayağı bir şey aldık. Az kaldı. Çok az kaldı. Nice. Akıl almaz boyutlara erişti boyutumuz. Hacminiz pardon. Sıradan yıldızları aşan bir ışıltınla devasa bir yıldız olarak daha ağır elementleri sentez etmeye başlıyorsunuz diyor. Damage'i arttırıyor, resource gain'i arttırıyor, gravity range'i arttırıyor. Resource gain ya. Kaynakçıyız biz. Zaten çok çarpışmıyoruz. Kaynak toplaya toplaya alırız. Hop. Ya şu bize kaynak getiren yıldız çok iyi iş yapıyor ha. Aşırı iyi iş yapıyor. Hadi. Güzel. Az kaldı. Tekrar evrim geçireceğiz. Çok az kaldı. Hayır. Vuruyor bize bu. Umarım ölmeyiz. Evrimin son seviyesine ulaştım. Bütün bir e, planetary sisteme rakip olacak şekilde devasa yıldızlar. E, tamam. Aa. Ha tamam. Artık diyor ki gezegenleri yakalayıp etrafını döndüremezsin diyor. Zaten onu yapmıyorduk. Biz önemli değil o yüzden. Artık aşırı büyüğüz. Kütlemiz çok fazla. Hangisini alsak? Bu boyutumuzu arttırıyor. Boyuta gerek yok. Bunu alacağım ya. Mavi olduk. Bana dalmayın kardeşler. Biz aynıyız. Allah kara delik. Kaç. Kara delik üzer bizi. Takip ediyor bizi ya. Baksana. Beyaz olan ne? Nüt- Nötron yıldız ya. Nötron yıldız. Bizden daha güçlü galiba o. Bakalım. Aynen. Evet. Kesiyor bunları. Kaç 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 kaç. Kaynakları çalalım.
Bunları alırız ya. Al, hayır hayır hayır. Oh, az daha gidiyorduk. Az daha gidiyorduk. Çok yakın, çok yakın. Kaç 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 kaç. O kadar tehlikeli ki şu anda. Peşimizi bırakmıyor kara delik. Takip ediyor. Hah, kaçtık. Çok güzel gözüküyor ya, baksanıza. Şunu kesersek level atlayabiliriz. Atlayamadık ama az kaldı. Heh, atladık. Süpernova patlaması yaşandı. Ondan sonra e, çekirdeğin kendi içine parçalanıyor diyor. Nötron star'a dönüşüyoruz galiba. Evet, nötron star'a dönüşüyoruz. Bir e, çay kaşığı kadar hacmin milyonlarca ton ediyor diyor. Tamam. Kara deliklere ve diğer devasa şeylere, yıldızlara dikkat et diyor. Güzel. Bu neymiş? Aa, bu çok O P. Vurmadan da şey yapabiliyoruz. Absorbe edebiliyoruz. Bunlar ne yapıyor? Yer çekimi bir şey yapıyormuş. Collision damage veriyor. Yok ya, bu, bu çok iyi. Çok iyi. Bak, sırf yanında durarak enerjisini alıyorum. Fazla O P ya bu. Baksanıza. Sadece yanında durarak evrim geçireceğiz. Çok az kaldı evrim geçirmemize. Ve kaçmıyor da benden. Sadece takip ediyor sadece. Ha, öldü. Dur, şunun enerjisini çalayım biraz da. Oh. Çok iyi. İşte bu. Artık yer çekimimiz o kadar kuvvetli ki ışık bile kaçamıyor. Ufuk çizgisi oluşturuyor. Kara delik olduk artık. Evet. Artık kara delik olarak en büyük boss biziz. Bu diyor ki etraftan yüzde birine oranla şey çek diyor. Ee, buna gerek yok. Aa, bu çok iyiymiş ya. Direkt bütün her şeyi yok edebilirsin diyor. Ben bu olacağım. Herkes gelsin lan. Bu her şeyi her şeyi emebiliyoruz şu an. Gel buraya. Tak tak. Tak. Şu an bizi yenebilecek hiçbir şey yok evrende. Evet. Her şeyi çektik. Ne oluyor? Big Bang mi yaşayacağız?
Evet, patladı şu an kara delik. Ve galaksi oluştu herhalde. Evet, artık bir galaksiyiz biz. Vay be. Güzeldi ya. Beğendim. Galaksi olduk, evet. Çok hızlı bitti ama. Bunlar nasıl açılıyor? Başka şeylerle açılıyor herhalde. Okey. Ee, beğendiyseniz yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka runlarda yapabilirim bu oyunda. Diğer achievement, achievement'ları açmak için. Ee, siz bir yorumlara yazın, ona göre bakarız. Görüşürüz.